Olmamasına rağmen beni evine alıyorsun. Mutlu etmeye
Kusursuz Kiracı 4. Bölüm 2. Fragman Analiz. Mona Yakup'un yanına gidip ona bir şey anlatması gerektiğini söyleyecektir. Yakup ise ne olduğunu merak edecek ve ne söyleyeceğini soracaktır. Mona çok korkunç şeyler olduğunu tam her şeyi anlatacakken apartmandakilerden biri kapıyı çalacak. Mona hiçbir şey anlatmasın diye oyalamaya çalışacaklardır. Mona Yakup'a hiçbir şey söyleyemeyecektir. Bu sırada diğerleri kendi aralarında biz ne yaptık kesin Mona gidip Yakup'a her şeyi anlatacak gibi şeyler konuşacaklardır. Sonrasında Mona Yakup'la birlikte dışarı çıkacak ve bu sırada Yakup bir baloncu görüp Mona'ya bir balon alacaktır ve oturmuş konuşurlarken Mona Yakup'a sorumluluğu olmamasına rağmen onu neden evine aldığını, onunla neden ilgilendiğini soracaktır. Yakup ise bir şeyler söyleyecek fakat onu sevdiğini söyleyemeyecektir. Tam eve gidince Mona ben seni seviyorum demek isteyecek ama vazgeçip farklı bir şey diyecektir. Yakup aslında Mona'ya bir oyun oynuyordur ama bu sırada gerçekten aşık olmuştur. Sonrasında ise apartmandakiler tekrardan birbirleriyle Mona hakkında konuşurken Yakup'un amcası bir fikri olduğunu söyleyecektir. Mona'yı eve çağırıp bayıltacak ve bir yere kapatacaklardır.